200 tane siber güvenlik firması olan, yerli ve milli firması olan, 400'den fazla ürünü olan aslında bir kümelenme. Kümelenme faaliyetleri kapsamında işte ekosistemi geliştirmeye yönelik birçok proje var. Aynı zamanda eğitimle ilgili de çalışmalarımız var. Şimdi Savunma Sanayii Başkanlığı olarak siber güvenlikle ilgili bizim aslında NATO'nun dördüncü boyut siber güvenlik uzay olarak, siber uzay olarak yer aldı. Yani dolayısıyla ülkeler kendi sistemlerini siber ataklara karşı savunmayı güçlendirici şekilde çeşitli simülasyonlar ve ürünler geliştirmeye yönelik çalışmalar yapıyor. Ülkemizde bu konuyla ilgili hem kendi askeri projelerimizde hem de kamu kurumlarımız kritik altyapılarını korumaya yönelik projeler geliştiriyoruz ve güvenliğimizi bu şekilde gerçek güvenliğimizi sağlamış oluyoruz. Çünkü tam güvenlik, gerçek güvenlik kendi mühendislerimizin geliştirdiği siber güvenlik ürünleriyle olduğunu biliyoruz, inanıyoruz ve buna yönelik çalışmalar yapıyoruz. Küme şu an 3 yaşında. Bundan sonra çeşitli hedeflerimiz, yol haritalarımız var. İnşallah 5 yıla kadar çok daha iyi bir yere gelecek ve ülkemizi dünyada daha global marka olan bir hale getiriyor olacağız. Bizim aslında siber güvenlik kümelenmesi olarak ekosistemi geliştirmeye yönelik, ürün kalitesi artırmaya yönelik çalışmalarımızın yanında hepimizin ihtiyacı olan siber güvenlik uzmanlığına yönelik, uzmanlığı yetiştirmeye yönelik çeşitli eğitimler veriyoruz. Mesela en son geçen 2021 yılında, geçen aylarda bir yaz kampı düzenledik. 700 öğrencimize eğitimler verdik. Kışın birçok CTF programları, yani daha böyle uzman çocukları bulmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Kış kampları yapıyoruz. 50 tane bizim kulüp var. Üniversitelerin çeşitli bölümlerinde siber güvenlik kulüpleri var ve onların da bir üst çatısını kurduk. Kulüpler Birliği'ni kurduk. O Kulüpler Birliği üzerinden bu kulüpteki üniversiteli genç kardeşlerimize yönelik eğitimler veriyoruz. Ve tabii ki en önemlisi aslında sertifikalı eğitim programları düzenliyoruz ve bu eğitime gelen, katılan öğrenciler arasından da bir yarışma, bir sınav yaparak onları aslında bir anlamda küme firmalarına yerleştiriyoruz. Orada çalışıyorlar, istihdam ediyoruz. Ülkemizde oldukça fazla siber güvenlik uzmanına ihtiyaç var. Yani küme olarak bu konuyla ilgili bir şeyler yapıyoruz ama tabii çeşitli kurumlarımız da bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyor. İşte BTK kurumumuz yapıyor, Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığımız yapıyor.
Ama ne kadar çok kurumumuz bu konuya el atarsa bence o kadar güzel. Şu anda bildiğiniz gibi uluslararası bir İDEF savunma fuarındayız. Biz küme olarak firmalarımızı İDEF fuarında temsil ediyoruz. Onlara çeşitli standlar vererek destek mekanizmalarımız var. Buraya geldikleri zaman müşteri, yabancı heyetler, işte yerli üreticiler, yerli firmalar, yerli kurumlar, onlara kümenin kataloglarını veriyoruz. Aynı zamanda bizim çeşitli ülkelerde gerçekleşen CITEC fuarlarına da firmalarımızı götürüyoruz. Orada da onları stand açmalarını sağlıyoruz ve ürünlerinin yaygınlaşmasını sağlıyoruz. Yakın zamanda bir Meksika'yla, Pakistan'la çeşitli etkinliklerimiz oldu. Ve Azerbaycan gibi işte Orta Doğu ülkeleri, Uzak Doğu ülkelerine yönelik de çeşitli çalışmalarımız var. Ya dolayısıyla firmalarımızın sadece Türkiye içerisinde yaygınlığı değil, yurt dışına da satıyor olmaları ve global bir marka olmaları ilgili çeşitli projeler yapıyoruz. Bu konuyla ilgili de oldukça verim aldık an itibariyle. Yani buradan aslında hem kamu kurumlarımıza hem özel firmalarımıza hem gençlerimize bir mesajım var. Bizim aslında uçtan uca bütün katmanlarda çalışan çok iyi güvenlik ürünlerimiz var. Bu siber güvenlik ürünlerinin illa bir fırsat verilmesi, onlara bir piyasa ortamı oluşturmasını istiyoruz. Ve çeşitli niş alanlarda hiçbir dünyada global olmayan ürünlerimiz bile var. Bu konuyla ilgili özellikle kritik altyapıları olan kamu kurumlarımızı, özel sektörümüzü küme.org.tr, siberküme.org.tr'deki katalogdaki ürünleri incelemelerini istiyorum. Ayrıca yine siber güvenliğe dair bir sevdası olan, bir merakı olan gençlerimizi de aynı şekilde bizim eğitim programlarımıza dahil olmasını, oraya gelmelerini, kayıt olmalarını ve eğitim süzgecinden geçmelerini istiyoruz. Çünkü eğitime gelen gençlerimize biz hem staj imkanı hem iş imkanı da sunmaya çalışıyoruz.